Rumlarda Doğu Akdeniz paniği, Türkiye durmayacak. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Rum tarafı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tavsiyelerini, tekliflerini dikkate alsaydı, paylaşmayı öğrenseydi bu gerginlikler olmazdı. Açıklamaları Güney Kıbrıs'ta gündem oldu. Rum medyası Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'de paylaşımcı olsaydı gerginliklerin olmayacağına dikkat çekti. Türkiye'nin Akdeniz'deki sondajları durmayacak ifadeleri ön plana çıktı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz'deki son gelişmeleri değerlendirdi. Bakan Çavuşoğlu, Rum yönetimine Rum tarafı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tavsiyelerini, tekliflerini dikkate alsaydı, paylaşmayı öğrenseydi bu gerginlikler olmazdı. Çıkışı Güney Kıbrıs'ta gündem oldu. Rum medyası Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'de paylaşımcı olsaydı gerginliklerin olmayacağını dikkat çekti. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kararlılığı Rum medyasında. Rum basını Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kararlılığını manşetlerine taşıdı. Gazeteler, Türkiye'nin Akdeniz'deki sondajları durmayacak başlıklarını kullandı. Bakan Çavuşoğlu'nun Doğu Akdeniz'le ilgili açıklamalarının kararlılık mesajı olduğuna işaret edilen haberde, Kıbrıs Rum kesimi paylaşmayı öğrenmiş olsaydı bu gerginlikler olmayacaktı ifadelerine yer verdi. Çavuşoğlu'nun Kıbrıslı Türklerin Akdeniz'deki çıkarlarında ısrarcı olduğu vurgulanan haberlerde, Kıbrıslı Rumlar uzlaşsın başlıklarını öne çıkardı. Diplomasiyi zafiyet olarak algıladılar. Her zaman öncelikle diplomasiden yana olduklarını vurgulayan Çavuşoğlu, maalesef biz diplomasi dedikçe bunlar zafiyet olarak algıladı. Biz de gemilerimizi gönderdik, sondajımızı başlattık. Bugün baktığımız zaman kim var orada? Şimdi yıl sonuna kadar herkes çekildi. Kim var? Bir tek Türkiye var. Bunun anlamı şudur. Rum tarafı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile anlaşarak uzlaşıya gitmelidir. Doğu Akdeniz etrafındaki ülkeler içinde mesaj, burada Türkiye var. Türkiye ile işbirliği yapmak durumdasınızdır, dedi. Egemenliği kimseye tartıştırmam. Türkiye'nin hem Kıbrıs Türk halkının hem de Türk devletinin ve milletinin çıkarlarını koruyacak gücü var. Dolayısıyla biz çalışmalarımızı sürdüreceğiz, diyen Çavuşoğlu şöyle devam etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, biz anlaştık, benim de burada haklarım garanti altına alındı, artık sondaja gerek yok derse, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bize ruhsat verdiği yerlerde o zaman değerlendiririz. Ama benim yine Kıbrıs'ın güneybatısında kıta sahanlığı içinde sürdüğüm sondajlar var. Orası benim egemenlik alanıma giriyor. Benim egemenlik hakkımı da kimseye tartıştırmam. Yunanistan ve diğerleri olumlu yaklaşırlarsa biz de paylaşmaya her zaman varız. İşbirliğine varız. Rum kesimi hariç herkesle bu işbirliğine varız. Rum kesimi ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türklerine gitmeli. Bakan Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz'de herkes çekildi, bir tek Türkiye var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin Akdeniz'deki sondaj faaliyetlerine ilişkin, bugün baktığımız zaman kim var orada? Şimdi yıl sonuna kadar herkes çekildi. Kim var? Bir tek Türkiye var. Bunun anlamı şudur.
Rum tarafı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile anlaşarak uzlaşıya gitmelidir. Doğu Akdeniz etrafındaki ülkeler için de mesaj burada Türkiye var. Türkiye ile işbirliği yapmak durumundasınızdır, dedi. Çavuşoğlu Alanya ilçesinde yayın yapan Alanya Dim TV'de katıldığı programda Türkiye'nin dış politikası Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh anlayışıyla sürdürdüklerini belirtti. Dünyanın yeni tip koronavirüsle mücadele ettiği dönemin yaşandığını dile getiren Çavuşoğlu, salgınla başarıyla mücadele eden Türkiye'de turizmin de yeniden başlaması için çalışmalar yürüttüklerini söyledi. Bunun için hem yurt içinde hem de yurt dışında görüşmeler yaptıklarını kaydeden Çavuşoğlu, Almanya ile ilişkilerimiz eskiye göre çok iyi, sağlıklı şekilde götürüyoruz. Bu anlamda verdiğimiz mesajlar Almanya'da yer buldu ifadelerini kullandı. Bakan Akar, Ege'deki tacizler bunlar çok ciddi Bakan Akar bunlar çok ciddi tahriktir, provokasyondur. Milli Savunma Bakanı Akar ve komutanlar İskenderun'da Deniz Üs Komutanlığı ve Akdeniz Kalkanı Harekatı'nda görevli Barbaros Fırkateynini ziyaret etti. Bakan Akar, İyi komşuluk ilişkileri konusunda tüm girişimlerimize, anlayışımıza, sabrımıza rağmen son günlerde Ege'de yapılan tacizlerin izahı mümkün değildir. Bunlar çok ciddi tahriktir, provokasyondur. Bunun kendilerine hiçbir yararı yoktur, dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetler Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçük Akyüz ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ile Suriye sınırının sıfır noktasında bulunan birliklerdeki bayramlaşmanın ardından İskenderun Deniz Üs Komutanlığı'na geçti. Üs Komutanı Tüamiral Fuat Gedik tarafından karşılanan Akar, tören kıtasını selamladı. TCG Karataş Karakol Gemileri ve Üs Komutanlığı personeli ile bayramlaşan Akar, daha sonra Akdeniz Kalkanı Harekatı'nda görev alan TCG Barbaros Fırkateyn'ine geçti. Burada personel ile bayramlaşan Bakan Akar ve Türk Silahlı Komuta Kademesi daha sonra Akdeniz, Ege ve Karadeniz'de yani Mavi Vatan'da görev yapan muharip unsur komutanları ile video konferans ile görüştü. Faaliyetleri ilişkin bilgi alan talimatlar veren Bakan Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelenin yanı sıra denizde ve havadaki faaliyetlerine de kararlılıkla devam ettiğini belirtti. Terör ve koronavirüs ile mücadelede alınan tedbirleri de ele aldığı konuşmasında Akar şunları söyledi. Denizlerdeki meselelerimize baktığımızda biz sadece kendi hak ve hukukumuzu değil, aynı zamanda Kıbrıslı kardeşlerimizin de hakkını, hukukunu korumakta kararlıyız. Doğu Akdeniz'de de Ege'de de herhangi bir şekilde Türkiye'yi yok sayan bir kararın yaşama şansı yok. Biz bu konuda tamamen ikili anlaşmalardan, uluslararası hukuktan, iyi komşuluk ilişkileri ve diyalogdan yanayız. Biz diyalogla bütün problemlerimizin çözülmesinden yanayız. Bu konuda uluslararası hukuka uygun, barışçıl yöntemlerle siyasi çözümleri arzu ediyoruz. Ancak anlaşmalara, sözleşmelere, mutabakatlara sadık kalmamız demek, Bir zafiyet değildir. Bizim aynı zamanda hak, alaka ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için de her türlü mücadeleyi yapmaya hazır olduğumuzu söylememizi de tehdit anlamına gelmemektedir. Herkesin bunu bilmesini istiyoruz. İzahı mümkün değil. Son dönemde Ege'de yaşanan bazı olaylara da değinen Bakan Akar şöyle konuştu. İyi komşuluk ilişkileri konusunda tüm girişimlerimize, anlayışımıza, sabrımıza rağmen son günlerde Ege'de yapılan tacizlerin izahı mümkün değildir. Bunlar çok ciddi tahriktir, provokasyondur. Bunun kendilerine hiçbir yararı yoktur. Bu konuda herkesin aklını başına toplamasının iki tarafında menfaatine olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Biz olayların diyalog ve karşılıklı anlayış çerçevesinde çözülmesi için bugüne kadar her türlü gayreti gösterdik. Bundan sonra da aynı gayreti göstermeye devam edeceğiz. Bu dönemde Türkiye'ye karşı birçok riskin, tehdidin olduğuna dikkat çeken Akar şu ifadeleri kullandı. Bunlara karşı mücadele etmek bizim ana görevimiz. Dolayısıyla bayram, seyran demeden bize düşen görev neyse bunları bugüne kadar yaptık. Yine aynı azim ve kararlılıkla yapmaya devam edeceğiz. Şu anda karada, denizde, havada, olumlu olumsuz tüm arazi ve hava koşullarında kendisine verilen görevi hukuk çerçevesinde şeffaf şekilde yapmaya çalışan tüm silahlı kuvvetler mensuplarına da hayırlı başarılı görevler diliyorum. Tüm personelin Ramazan bayramını kutlayan Akar, sözlerine şehitlere Allah'tan rahmet, gazilere şifa ve minnet duygularını ileterek tamamladı. Birleşmiş Milletler Kuzey ve Güney Kore sınırında karşılıklı ateş açılmasını ateşkes ihlali saydı. Güney Kore'deki Birleşmiş Milletler Komutanlığı Güney ve Kuzey Kore sınırında askerlerin karşılıklı ateş açmasını Kore Savaşı'ndan sonra yapılan ateşkesin ihlali olduğunu bildirdi. UNC'den yapılan açıklamada Koreler arası silah atışmasına yönelik çok uluslu özel bir ekip tarafından soruşturma yürütüldüğü belirtildi. Soruşturmaya Güney Kore ordusunun tam işbirliğiyle destek verdiği, Kuzey Kore'nin ise vakaya yönelik bilgi vermesi yönünde yapılan davete resmi bir cevap vermediği aktarıldı. Soruşturmada Kuzey Kore'nin 4 el ateş ederek Güney Kore'nin de karşı ateş açarak ateşkesi ihlal ettiği sonucuna varıldığı kaydedildi. Kuzey Kore'nin olayda kasten mi yoksa kazara mı ateş açtığının belirlenmediğine de dikkat çekildi. Güney Kore Savunma Bakanlığı'ndan soruşturmaya yönelik yapılan açıklamada Seul hükümetinin UNC'nin Kuzey Kore'ye soruşturma yapmadan bir sonuca ulaşmasından üzüntü duyduğu vurgulandı. Güney Kore'ye ait askeri karakola 3 Mayıs'ta ateş edilmişti. Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı 3 Mayıs'ta iki ülke arasında bulunan askerden arındırılmış bölgede bulunan Güney Kore'ye ait bir askeri karakola birkaç el ateş edildiğini, kısa süre sonra da Güney Kore askerlerinin karşı tarafı iki el ateş açarak Kuzey Kore'ye misilleme yaptığı açıklanmıştı. Olayın ardından Seul yönetimi Kuzey Kore'ye protesto mesajı göndermiş ve konuya ilişkin açıklama yapmaya davet etmişti.